Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakacağım arkadaşlar. Su falı bekleyen sevgili arkadaşlarım, Haziran ayına niyet alıyorum bu açılım için. Ve hemen başlamak istiyorum. Sevgili Akrep Burcu. Evet arkadaşlar. Şimdi yakın zaman önce kaybedilmiş bir miktar para veya edinilmiş borçlar, para ile ilgili konular, maddi anlamda bir takım şeylerin düzeltilmesi, toparlanması. Haziran ayı boyunca parasal konular gündeminizde olacak sevgili akrepler. Ummadığınız yerlerden para gelebilir ee, veya beklediğiniz bir yerde olabilir. Toplu bir para bekliyor olabilirsiniz, o da gelebilir. Burada özellikle maddi konularda yapacağınız düzenlemeler görünüyor. Haziran'da biraz ferahlayacaksınız. E, maddi anlamda özellikle ferahlayacaksınız arkadaşlar. Ve böyle planladığınız bir şey varsa, işte şu para geldiğinde şunu yapacağım, alacağım, satacağım veya işte şuraya gideceğim, örnek veriyorum. Böyle bir planınız varsa yapacaksınız sevgili dostlarım. Evet, geçmişe dönük çok düşünüyorsunuz. Yani böyle bir şeyleri unutamıyorsunuz, aklınızdan çıkaramıyorsunuz. Yapılan bir haksızlık var. Bir haksızlık olmuş, haksızlığa uğramışsınız, üzülmüşsünüz. Bir de üstüne üstlük haksızlığa uğradığınız halde birilerinin sesi çok fazla çıkmış. Onlar konuşmuş, siz susmuşsunuz. Normalde hakkınızı her zaman savunurken bir yerlerde arkadaşlar susmak durumunda kalmışsınız. Ee, şu an ardınızdan bir şeylerin konuşulduğunu belki düşünüyorsunuz. Belki e, buradan, e, daha doğrusu bu geçmişte yaşadığınız bu konuyla alakalı e, üzüntüleriniz var, pişmanlıklarınız var. Çok fazla düşündüğünüzü görüyorum. yedi zaman önce diyor, yedi gün önce, yedi hafta önce, yedi ay önce, yedili bir zaman önce yaşanan durumları kafanıza taktığınızı gösteriyor. Ama öyle güzel şeyler yapacaksınız ki arkadaşlar, sizin yanınızda olmayanlar gıpta edecekler zaten. Yanınızda olmadıkları için üzülecekler, pişman olacaklar. Siz bu hissiyatta ilerleyeceksiniz. Sizin yapacaklarınız var, başarılarınız var. Etrafınızda yeni yeni insanları topladığınızı görüyorum. Yeni çevreniz olacak, yeni arkadaşlıklarınız olacak. Bir şeyler ters giderken birden düzelebilir, sizi şaşırtabilir. Bunun sebebi güzel niyetleriniz, iyi niyetlerinizdir. Yaptığınız yardımlardır. Gerçekten destek olduğunuz insanların dualarıdır arkadaşlar. Ben burada kalabalık bir enerji görüyorum. <clears throat> Özellikle e, birbirine destek olmak açısından ve sizin için, sizin hayatınızda güzel değişimler, güzel gelişimler olacak. Özellikle yükseliş bekleyenler, işiyle ilgili bir gelişme bekleyenler, iş bekleyenler, ailesi içerisinde böyle bir beklentisi olanlar, yükselişler görünüyor arkadaşlar. Uzun zamandır beklettiğiniz bazı konuları da hayata geçirebilirsiniz. Örnek veriyorum kendinizle ilgili. Şöyle bir işte bir şeyler yapmak istiyorum. E, ama hani yeterince enerjim yok. Yeterince işte param yok. Ama bir işle ilgili adım atmak istiyorum diyorsunuz. Haziran ayında aşağı yukarı bununla alakalı adımlarınızı atacaksınız. En azından yapacağınız planlarınız olacak. Gözle görülür bir şeyler elinizde olacak arkadaşlar. Ve e, başlangıçlar yapacaksınız. İnişleri çıkışları olan tutarsız birisi görünüyor. Onun tutarsızlıkları artık size kaygı vermeye başlamış. Neden kaygı vermeye başlamış? Çünkü hayatınızı çok fazla etkiliyor. Onun yaptıkları, onun size yaşattıkları, hissettikleri, hissettirdikleri sizin genel olarak hayatınızı etkilemeye başlamış. Acaba bu insanla ben iletişimimi sürdürsem mi, sürdürmesem mi? Soru işaretleriniz var. Ee, biraz böyle gelecek kaygılarınız var. Partner etkisi, aklınızdaki kişi, eş, sevgili gibi konular sizin kafanızdaki soru işaretlerini böyle bir şekilde giderecek arkadaşlar. Cevaplandıracak. Size daha böyle yakın olduğunu fark edeceksiniz. Ee, daha böyle fedakarmış gibi hissedeceksiniz. Yani çok yaşamadığınız, çok hissetmediğiniz durumları karşınızdaki kişide hissedebilirsiniz. Yaşayabilirsiniz. Bunları e, daha böyle toparlamak için yapacaktır. Bir şeylerin <clears throat> bozulmaya başladığını fark edecektir. Toparlamak isteyecektir. Ama şunu söyleyeyim size. Yani biraz tutarsız görünüyor. Siz ne kadar her seferinde güvenirseniz güvenin. Yani ertesi gün birazcık böyle yanlışlıklar yapabilir, size tekrar e, kaygı yükleyebilir, tekrar üzebilir. Yani her şey olabilir. O yüzden e, böyle bir insanla devam edip etmeyeceğinize karar vermeniz lazım. Biraz bu sizin elinizde gibi. Çünkü bu insan sizinle e, bu şekilde devam etmeyi tercih edecektir. Yani bu gelgitler yaşasa da sizin hayatınızdan tamamen çıkmak istemeyecektir. Biraz bu size kalmış gibi. Tamamen siz bitirebilirsiniz, bitirebilirseniz bu durumu, bu olayı arkadaşlar. Böyle sürüncemede giden belirsizliklerle devam eden bir durum görünüyor açıkçası. E, ama sevgi var mı? Var. E, aşkı hissediyor musunuz? Hissediyorsunuz. E, fakat hani her şey bu duygular mı, orayı sorgulayacaksınız gördüğüm kadarıyla. Hayırlısını diliyorum. Neyi isterseniz sanki onu yaşıyorsunuz Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar.
Ee, bir uzaklaşan, giden, yola giden, ayrılan birisi görünüyor. Ee, yani yol, mesafe olarak açıkçası görüyorum ben. Sevdiğiniz biri bir yere gidebilir ya da siz gidiyorsunuz. Böyle bir özlem oluyor, hasret oluyor ama kavuşma var, merak etmeyin. Hani burada bu ayrılıktan dolayı üzülmeyin. Çünkü sonunda kavuşması görünüyor. Ee, birilerinin arkadaşlar çalışıyorsanız iş yeri veya haneniz içerisi bir takım böyle çevrenizdeki kişilerle ilişkilerinizde bir şeylerin, bir takım zararların, bir takım sıkıntıların sizin üzerinize yüklenmeye çalıştığını görüyorum. Çalışıldığını. Buna uğraşan birileri var. Suçlamalarla karşılaşabilirsiniz. Ama kendinizi öyle güzel savunacaksınız ki hiçbir şekilde bu suçlamaları kabul etmeyeceksiniz. Yanınızda olmasına inanamayacağınız insanlar yanınızda olabilir. Yani bu durumda. Ee, gerçekten sizi savunabilir, şaşırtabilir. Öyle ki birilerinin gerçek yüzü ortaya çıkarken sizin gerçekten samimiyetiniz de ortaya çıkacak. Yani bulunduğunuz yerde. Ben sizin arkadaşlar ne için emek veriyorsanız e, onun ortaya çıkacağını görüyorum. Yani bu işiniz, aileniz, arkadaş çevreniz neresi olursa olsun veya ilişkiniz, evliliğiniz. Siz neye çabalıyorsanız, neye mücadele ediyorsanız o bir böyle e, sanki ışık gibi görünecek, görünecek. Yani insanlar fark edecek, bir şeyleri anlayacaklar. Şimdi e, arkadaşlar bir şey, bir kağıt, bir yazılar, bir şeyler okuyorsunuz. Okuduklarınızdan gerçekten şaşırıyorsunuz. Bu bir kağıtla haber evinize gelebilir. Bir mesaj okuyabilirsiniz. Bir bir şey, bir haber, yazılı bir haber. Burada bayağı şaşırdığınızı görüyorum. Yanınızda birilerine bir şeyler soruyorsunuz filan. Ee, ama çözümlenemeyecek bir şey değil. Şaşırdığınız arkasından da bilmediğiniz bir sevinç getirecek bir şey. Yani e, belki sizi şaşırtabilir, size böyle bir belirsizlik verebilir. Ama sonunda diyor sevinç olacak diyor. Güzellik olacak diyor inşallah. Evet sevgili Akrep Burcu dostlarım, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.